Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Efsane Kuşçular kanalına hoş geldiniz. Bugün Sinop Tıngıroğlu köyünden çekim yapıyoruz. Bir hazine bulduk bakalım. Harun abimizin.
Yok kardeşim, hazine yok.
Abi şimdi bir baştan bir baştan bakalım ne nedir şimdi şu şunlar.
Şimdi Ümit'ciğim, bunlar kırmızı e, dönek diye geçiyor. Bunlar bir kan. Bunlardan e, beş altı tane vardı. Burada biraz sıkıntı oldu.
Ah, fareler mi dadandı?
Yok, fareler değil, başka bir şey oldu.
<laughs> Şöyle şuraya alalım da.
Alalım, bu tarafa da alalım. Sıkıntı yok.
Şuraya al. Ha. Şurada güzel aydın. Evet abi şimdi bu yavru mu?
Bu yavru, son yavrumuz bu. Bunları hobi amaçlı besliyoruz işte kardeşim. Sarı kanatlar aynı soy. Ee, kırmızı kanat, sadece bir tane işlerinde kırmızı kanat var tek olarak.
Evet abi. Kaç senedir meşgulsün bu işte abi?
Onun kırk senedir falan besliyor. kırk kırk beş senedir bu işi yapıyoruz.
Genel olarak hangisinden besledin abi?
Ama genel olarak karışık da besledim. Ne bileyim, Mardin'i besledim, Bangos'unu besledim, Bağbaşı'nı besledim. İstanbul'da gene e, birader e, Karabaş'ta uğraşıyor. Aslanbaş olarak geçiyor. Biz de burada hobi, hobi amaçlı besliyoruz. Yani bir belirli bir beklentimiz yok.
Anladım abi.
Sadece hobi olsun. İsteyen arkadaşlara buradan hediye edebiliyoruz.
Abi ilk önce bana et de. <laughs>
Sıkıntı yok kardeşim. Sinop'a da verdik. Sinop'ta sevilen abilerimize, kardeşlerimize buradan isteyenlere.
Sinop diye geçmeyin yani. Burada da bir kan var yani. Bakın görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Maşallah.
Bunlar jumbo olarak geçiyor. İri kuş.
Abi satıyor musun?
Satılık kuşum yok. Hediyelik var, satılık yok kardeşim.
Ben diyorsun satmam, hediye veririm diyorsun.
Yok, yok, yok. Ben para amaçlı zaten beslemiyorum.
Abi şöyle bir tane tutsana.
Tutayım.
Bakalım.
Hangisini istiyorsan.
O, o, şunu yukarıdakiler var ya.
Ben sana şöyle takımı tutayım. Bak bu dişisi.
Anlat abi şöyle.
Bu da erkeğe. Ha, bunlar da renk, kostüm, sakalı, işte ne bileyim ayağında paça olmayacak. Temiz görecek. Dönüşleri de güzel. Bunlar da yani benim sevdiğim kuşlar.
Anladım abi.
Dönüş kuşunu ben seviyorum.
Abi ye- yem olarak ne veriyorsun?
Yem olarak şu anda Ümit'im, ben İstanbul'dan karışık yem geliyordu ama şu anda karışık yem e, pandemi dolayısıyla getiremedik. Normalde ben buğday veriyorum. Ama gene e, karışık da yemi veriyorum yani. Devamlı olmasa da veriyorum.
Şunlardan tutar mısın abi?
Bunlar bunlar biraz ele alınmadığı için ürkektir.
Hmm. Maşallah.
Evet.
Çok güzel bir görüntüsü var. Şöyle.
Bunlar böyle Ümit'im.
Bu ikinci yavrusu. Ama benim hoşuma giden, en çok hoşuma giden şu çok güzel mesela. Kanatta herhangi bir şeyinde leke yok.
Aynen abi.
Gerçi hepsi aynı kan da. Benim hoşuma giden o daha çok hoşuma gidiyor. Bunlar farklı farklı Ümit'im.
Maşallahları var abi.
Bak mesela kırmızı kanadın gagası biraz kısadır. Kırma, Alman filan diyorlar. Ama esas Jumbo'nun gagası uzundur, iri yapılıdır.
Evet abi.
Yani pek de yani şeyden, postadan o kadar anlamam. Ama benim bildiğim, öğrendiğim bunlar yani.
Tabii kümes yapacağız. Harun abi bize de yardım edecek.
Kümes yardımcı olur mu? Ya beton kümeste olmuyor Ümit'im. Yani Avrupa'da bile adamlar besliyor, seyrediyorum ben. Devamlı ahşap kümes daha iyi.
Evet abi. Ahşap mı?
Ahşap kümes daha iyi abi. Betonda olmuyor.
Abi ahşapta ne kullanmamız lazım ki mesela?
Fark, fark etmez, ağaç, ağaç kullanabilirsin yani ahşapta. Ee, biz burada olduğumuz için <laughs> öyle konuyor.
Bunlar niye böyle konuyor abi?
Normalde bu, normalde bunlar el değmiyor Ümit'im.
Tam da yerini buluyormuşlar ha. He.
Normal yok. Normalde kesinlikle mesela bunlar el değmiyor. Onun için ürkek oluyor yani. Şöyle göstereyim. Şunların ikisi eştir. Onların ikisi eş.
Abi bunları üretim yapacağım böyle çoğaltacağım mı?
Ya elimizden geldiği kadar bunu üretim yapıyoruz da Ümit, ben şey amaçlı değil. Yani hediye olarak veriyorum. Mesela dedim ya, yani Sinop'a verdim mesela.
Abi şunlardan bana yavru olursa hediye ver ya.
Sinop'ta yavru veririz Ümit'im, fark etmez.
İstanbul'dakiler bir kuş görsün.
Döneklerden de veririz. Oturup seyrederiz dönüşlerine.
<laughs> Tabii abi bizim orada şöyle karanlık ama arkadaşlar kusura bakmayın. Burası da yani merkezi yer değil. Şöyle göstereyim. Gerçekten şunların ikisi maşallahı var.
Aynı soy zaten Ümit.
Abi seviyorum böyle soydan gelmeleri ya. Böyle uğraşacaksın yani para da etmezse hediye de versen.
Aynı, aynı kan. Aynen aynı kan olacak. Ben genellikle aynı kan, yani dışarıdan herhangi bir kuş getirmeden aynı kandan üretmeyi daha... Ya emek istiyor bunlar Ümit, emek yani.
Aynen abi emek.
Yoksa almaya kalksan gidiyorsun, alıyorsun, koyuyorsun ama o değil, emek. Emek her zaman için yani önemli. Ha İstanbul'da da var bu ara Ümit. İstanbul'da da e, altmış yetmiş tane var. Orada karabaş besliyor birader.
Hmm.
Aslanbaş olarak geçiyor.
Abi senin mekanı gördük ya.
Benim
Böyle misafirhane bilmem ne.
ya İstanbul'daki kümes tabii daha güzel. Yani misafirleri ağırlamak için yerimiz var ama burası köy yeri olduğu için herhangi öyle bir şeyimiz yok. Sadece hobi amaçlı. Yani kuşçuluğa bir başlayan insan hayatta kuşçuluğu unutamaz.
Abi bu alemin en büyük kuşçuları biz olacağız.
Yani bak <laughs> he, tamam mı?
Sinop'ta.
Yani kuşçuluğa başlayan insan bu kuşçuluğu ölene kadar unutamaz.
Aynen öyle abi. Benim birader de işte.
Tamam mı? Devamlı aklında vardır yani.
Benim birader Uğur da işte.
Ya Uğur'du, evet Uğur da öyle.
Hep kuş.
Benim birader Faruk, o da aynısı. Çok önemsiyor. Çok emek, o çok emek sarf ediyor yani.
Şöyle.
Bunlar çikolata kanat diyorlar değil mi?
Yok, bunlara sarı kanat diyorlar.
Bunlar ne?
Sarı kanat jumbo diyorlar.
Sarı kanat.
Ee, kırmızılara da kırmızı dönek diyorlar. Ayağında isim var.
Abi mesela paraya satmaya kalksan bir çifti kaç para eder? Şunlar mesela.
Valla bunun bir çiftini Ümit yani ya bilmiyorum da yine bir beş yüz lira, beş yüz altı yüz lira eder yani tahminime göre.
Şunlar. Değil mi?
Evet.
Şunu, şu mesela abi.
Kırmızı kanadı ben o kadar pek beğenmiyorum. Yani onda neye beğenmiyorum? Tamam, iri kuş, güzel kuş da gaga olarak biraz kısa. Tamam, diğerleri mesela gagaları bak nasıl uzun.
Anladım abi.
Onunki biraz kısa olduğu için pek onu şey etmiyorum. Sadece erkeklik yapıyor. Bunlar da yine öyle.
Şu şöyle bir uçurayım.
Bak mesela şu dişimi ben çok beğeniyorum. Şu dişim mesela ben işlerinde o bir farklı yani.
Maşallah var abi. Maşallah var abi.
Böyle işte Ümit'im. Bak böyle gelip geçiyor. Zaman böyle gelip geçiyor.
Abi bir dakika şu dışarıyı da göstereyim de millete. Bir, bir dakika durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, dışarısı da böyle.
Dağları çekme ya.
Yani burada kuş besleniyor. Nasıl uçar mı?
Burada kuş uçar Ümit. Ben sana söyleyeyim. Burada kuşu uçurdum. Yalnız burada otuz kırk tane dolapçı uçurdum. Yalnız burada atmaca sorunu var.
Evet abi.
Mesela Ümit'im gel böyle. Mesela ben kuşları uçurduktan sonra direkt karşı tarafımız orman olduğu için, tamam mı?
Evet abi.
Oradan hayvan direkt geliyor, vuruyor, alıyor, gidiyor. O da benim canımı çok yaktı. beş altı tane verdim.
Çok çok verdin değil mi abi?
Verdim. Çok da güzel dolapçılarım vardı. Yere vuran güzel dönüş kuşlarım vardı. Hepsini en sonunda kutuya koydum. İstanbul'a gönderdim. Burada uçum olmaz Ümit. Hele Mardin kesinlikle olmaz.
Aynen abi, sıkıntı.
Burada uçurabilirsen posta uçurabilirsin ama diğer kuşları burada uçurma şansın yok. Canın çok yanar.
Aynen abi.
Uçacağım diyorsan canın çok yanar.
Şu içeri bir de... Evet arkadaşlar, içeriye geldik. Son bir kez daha çekeyim. Kuşlarımıza bir maşallah alırız. Şöyle.
Sistemde fare çıkmasın diye Ümit'im bak böyle, böyle bir sistem yaptım.
Sistemde böyle yaptık. Fa
Ee, yoksa fareden baş edemiyoruz.
farede, fare sıkıntı burada.
Şimdi böyle geldiği zaman aşağıda böyle dönüşü olamadığı için bunun üstüne çıkamıyor. Yemimiz ve suyumuzu içemiyor. Burada kuşlar yemini ve suyunu içiyor.
Abi teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Güzel çekim yaptık.
Allah'a emanet ol. Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Şöyle şöyle bir daha çekeyim. Evet. Sinop'tan sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir maşallah alalım. Yorumlarınızı bekliyoruz.
İnşallah, inşallah Ümit'im.
Harun abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık kardeşim.
Ne demek abi, ne demek.
Hoş geldiniz.
Sağ olsun.
Bekleriz. Her zaman bekleriz. Kapımız açıktır.
Abi daha çatıda kümes yapacağız.
<laughs> Yapacağız.
Biz bak nasıl bir manzaralı, nasıl bir manzarada kuş uçuracağız millet görecek.
Uçuracağız. <laughs>
Herkese iyi seyirler. Allah'a emanet olun.